Merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl tabletten Shorts videosu atılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tabletlerin ekranı büyük olduğu için Shorts videosu maalesef yapamıyorlar. Sadece normal düz video yapabiliyorlar. Ama telefonlarda ise tam Shorts yapabiliyoruz. Şimdi sizin için Flow'ları nasıl tabletten, tablet kullananların için tabletten nasıl Shorts videosu çekilir onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar, istediğiniz bir şey varsa hangi uygulamaya gireceksiniz veya oyuna gireceksiniz, giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi buradan herhangi bir istediğiniz yere gidiyorsunuz. Evet. Şimdi buradan istediğiniz şeyi çekin arkadaşlar. Ama nasıl çekmenizi tavsiye ederim ben size. İlk olarak bunu ekran kaydı olarak çekeceksiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ekran kaydını buradan, şuradan hemen yapabiliyorsunuz. Burada ekran kaydı diye yazıyor zaten arkadaşlar. Siz ona basarak yapıyorsunuz. Şu an ben zaten videoyu kaydettiğim için şu an videoyu durdurup bir video kaydedeceğim. Sonra gelip size nasıl onu Shorts videosu olarak yayınlayabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. O zaman ben videomuzu çekip gelelim. Ben şu an videoyu çektim. Ve o bana bildirim olarak geldi şu an. Şimdi buradan ekranı kaydettiğinizde üstüne tıklıyorsunuz. Üstüne tıkladığınızda böyle yine çektiğiniz videonun üzerine geliyorsunuz. Sonra tıklıyorsunuz ve düzenleye basıyorsunuz. Düzenleye bastıktan sonra elbette hepinize böyle bir ekran çıkacak arkadaşlar. Sonra videonun istediğiniz kısmını kırpıyorsunuz. Ben böyle yapmak istedim, böyle kırpmak istedim. Sonra buradan şu okun olduğu yere basıyorsunuz. Sonra buradan böyle şeyler çıkıyor ama bizim böyle şeylerle hiçbir ihtiyacımız yok. Eğer buna tıkladıysanız, buna tıkladıysanız, herhangi birine tıkladıysanız hemen şu serbeste basıyorsunuz. Serbeste bastığınızda istediğiniz gibi kırpabilirsiniz. Yani eğer siz şunlara basarsanız arkadaşlar, bunların modunda kırpmak zorunda kalırsınız. Bakın istediğiniz gibi kırpamazsınız. O yüzden biz serbestten gideceğiz. Serbeste bastığınızda istediğiniz gibi bakın. Gördünüz mü? İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan Telefon boyutunda yapmamız gerek bu videoyu. Şöyle telefon boyutunda yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu şekilde telefon boyutunda yapacaksınız. Sonra buradan kopyaya kaydede basacaksınız ve kaydedilmesini bekleyeceksiniz. Kaydedildi herhalde arkadaşlar. Evet. Herhalde kaydedildi. Ben çıkmayın siz, ben çıktım yanlışlıkla. Evet. Şimdi arkadaşlar bu yaptık. Bununla işimiz bitti arkadaşlar. Sıra geldi. CapCut yüklemeniz lazım. CapCut'u da şöyle yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen Play Store'a gireceksiniz. Araya tıklayıp uygulama ve oyun araya basacaksınız. Buradan CapCut yazacaksınız ama CapCut gibi şey oluyor. Buradan CapCut yazacaksınız. Aratacaksınız. Ve buna değil buna tıklayacaksınız ve yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yüklendikten sonra gireceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Girdikten sonra böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekran değil, bu reklam arkadaşlar. Oradaki çarpıya basarsanız o reklamdan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bir sürü şey var. Kafanız karışabilir değil mi? Bizim şunlarla işimiz yok. Aslında isterseniz arkadaşlar şuradan istediğiniz şablonu kullanabilirsiniz. Tıklayacaksınız ve video koyacaksınız. Eğer bulamıyorsanız buradan aratacaksınız arkadaşlar. Yaptığınız ya da istediğiniz bir şablonu buradan aratabilirsiniz. Arattıktan sonra üstüne tıklayacaksınız ve video ekleyeceksiniz. Ama bizim işimiz şu makas işaretinin düzenli işaretinde arkadaşlar. Şimdi buradaki artı butonu, yani yeni projeye basacaksınız. Bastık. Buraya basınca arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Hemen sizi galerinize atıyor arkadaşlar, değil mi? Buradan kırptığınız, bu videoyu değil, kırptığınız videoyu alacaksınız. Ve buradan buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Eğer şöyle üstüne tıklarsanız böyle bir şey çıkar. Ama böyle bir şey çıktığında ekleye basarsanız yine eklenir. Ama kolaydan istiyorsanız şuraya tıklayın ve şuradan ekleye basın. Eğer birkaç video daha eklemek istiyorsanız buradan istediğiniz kadar video ekleyebilirsiniz. Video çıkarmak istiyorsanız üstüne sadece bir kere daha basmanız yeterli olur Olur arkadaşlar. Şimdi biz sadece bu video yapacağımız için bu videoyu ekle diyeceğiz. Buradan böyle bir ekran çıkacak. Size farklı bir şey çıkabilir. Mesela video şurada, yazılar şurada falan diye çıkabilir arkadaşlar. Orası hepimizde aynı ama ben de böyle çünkü yan yatırdım. Sonra buradan isterseniz bir bitişi kaldırabilirsiniz. İki, bitişe tıklayıp sonra bitişe tıklayıp istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Eğer bitişe tıklayıp böyle bir şeyler falan yazarsanız, yani böyle ne bileyim, abone ol mesela, abone ol veya kanal adınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bunu kaldırmak istiyorsanız, bu ekranı istemiyorsanız üstüne tıklayacaksınız. Burada sil var. Sile basacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakın sonra gözükmüyor bile. Bakın. Şimdi kırptığımız video böyle. Şimdi size buradan göstereceğim şeyleri dikkatli dinleyin. Yani sonra istediğiniz bir metni buradan yazıyorsunuz. Yani böylelikle Shorts videosu yapabiliyorsunuz. Yapabiliyorsunuz. Evet, sonra buradan isterseniz şuradakilerden yazabilirsiniz. Bakın. Ama arkadaşlar bir sıkıntı var. Eğer böyle editin, yazının, ön ayarın, animasyonun, her şeyin üzerinde şu mavi şeyden varsa bu mavi şeyi pronuz yoksa yapmayın. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü bu pro'ya para ödemek zorunda kalırsınız. Böylelikle Shorts videosu yapabilirsiniz. Bakın burada istediğiniz şeye tıklayın. Ama eğer üyeliğiniz yoksa şu üstünde mavi şeyler olanlara tıklamayın. Yoksa üyelik ister sizden. Sonra yazı tiplerinden şöyle seçebiliyorsunuz. Şunu seçeceğim ben. Daha minnoş. Bakın gördünüz mü? Aslında bir sürü var. Yani niye bunların hepsi pro? Bilmiyoruz. Buradan rengi seçebilirsiniz. Eğer beğenmediyseniz, buradaki renk yoksa buradan böyle yapabilirsiniz. Ton ayarı yapabilirsiniz. Şuradan nasıl gözükeceğini yapabilirsiniz bu arada arkadaşlar.
Efektler var mesela burada parıltı falan, ışıltı var. Böyle yaparsanız işte, bakın şöyle yapalım biz. Ay bakın star. Çok tatlı. Bu yeni gelmiş herhalde, hiç görmedim bunu. Her neyse böyle seçebiliyorsunuz. Böyle seçtikten sonra buna basacaksınız arkadaşlar. Ve ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar yapacaksınız. Şöyle. Sonra arkadaşlar isterseniz eğer efekt ekleyebilirsiniz veya çıkartma ekleyebilirsiniz. Bakın. Çıkartmalardan böyle şeyler var. Mesela böyle şeyler var işte. Ekleyebilirsiniz istediğiniz çıkarmayı. Ben çıkarma eklemeyeceğim arkadaşlar. Efektlere tıkladığınızda böyle şeyler sunulacak size. Ben video efekti eklemek istiyorum. Bunu ekleyeyim. Bakın şöyle istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Ama eğer bitişiniz yoksa sadece bir bitiş ekleye kadar yapabilirsiniz. Ama bitişiniz varsa istediğiniz kadar efekt ekleyebiliyorsunuz. Bakın sonra oynatmak isterseniz şuraya basıyorsunuz ve videomuz oldu. Şimdi aklınızda tek bir soru kaldı değil mi? Nasıl dışa aktaracağız? Çok basit. Buradaki dışa aktar tuşuna basıyorsunuz. Yüklenmesini bekleyeceksiniz. Burası 100 olana kadar bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz ve oldu burası. Evet. İstediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Yani burada sunulan yerlerde paylaşabilirsiniz. TikTok'ta, Instagram'da, Instagram hikayesinde, YouTube'da, WhatsApp'ta, Facebook'ta paylaşabilirsiniz. Ama bizim bunlarla işimiz yok. Biz YouTube'a Shorts videosu olarak ekleyeceğimiz için YouTube'a Shorts videosu olarak ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ise buraları biliyorsunuz umarım. Dur ben açınca geleyim çünkü azıcık kasıyor. Evet açıldı arkadaşlar. Sonra bakın gördünüz mü? Artık burası bir Shorts videosu oldu. İstediğiniz başlığı yazabilirsiniz. Böyle şu.
Ekleyebilirsiniz. Sonra isterseniz burada hashtagler ekleyin. Böylece keşfete daha çabuk çıkabilirsiniz. Anladınız mı arkadaşlar? O zaman buradan Shorts videosunu ekliyorsunuz. Bakın burada da diyor zaten Shorts videosu olarak yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada kanalınıza yüklenecek. Buradan kendi kanalınıza tıklıyorsunuz. Zaten size YouTube videonuz yükleniyor diye getiriyor. Bakın şurada. Evet arkadaşlar, böylelikle hoppa. Bakın gördünüz mü, artık Shorts videosu olarak yükleyebiliyorsunuz kanalınıza. Bunu zaten biliyorsunuz, yüklenince şu videolar gibi olacak arkadaşlar. Şu videolar gibi olacak. Bakın böyle videolar gibi olacak arkadaşlar. Böyle videolar gibi Shorts'ta çıkacak artık sizin de videonuz. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar olsun Flovarım. O zaman kanalıma abone olup beni 100 abone almayı unutmayın. Bakın tam çıkış yaparken böylelikle yapabilirsiniz. Silmek istiyorsanız da buradan sileceksiniz. Hoşçakalın. Flovarım, bye bye.